Bedeli onlar ödediler. Hem de ne bedel? Ne bedeller, ne, ne sıkıntılar, ne çileler, neler neler, neler neler. Bedel yok, bugün bedelimiz yok. Ödediğimiz bir şey yok. Ödediğimiz yirmi lira, iki yüz lira, beş yüz lira aidatlar. Ha, aidat ödüyorum, bedel ödüyorum. Ne ödüyorsun? Derste yoksun, medresede yoksun, Kur'an'ın başında yoksun, Allah yolunda yoksun, mücadelede yoksun. Neyin bedelini ödüyorsun? Her şeye bir kılıf uyduruyorsun. Hocayı sevmedim, bilmem neyi sevmedim, arkadaşı sevmedim, cemaati sevmedim. Bana yan baktılar, göz baktılar, bilmem ne yaptılar. Her şeye bir kılıf uyduruyorsun. Her tarafa gidiyorsun. Girmediğin delik yok. Gitmediğin yer yok. Ne derstesin, ne sohbettesin, ne Allah yolunda mücadelede, ne emri bil maruftasın, ne bir medresedesin, ne talebe verirsin, ne evladını verirsin, ne Kur'an'a kendini verirsin. Nasıl bedel ödüyorsun? Benim şeyime karışma, düzenime karışma. Gelirim, sohbetimi dinlerim. O da dinleyen işte burada bir avuç bir Müslüman. Camiler boş, cuma cemaati boş, kimse yok. Derslere çağırıyoruz, çağırıyoruz, kimse gelmiyor. Herkes hafız. Hiç kızmayın. Kızarsanız da siz bilirsiniz. Barışırız sonra. Kaç kere çağırıyorum. Kur'an öğrendin mi? Öğrenmedim hocam. Ne zaman öğreneceksin? Öğreneceğim hocam. E gelsene mübarek. Ne zaman geleceksin? Kabristana mı gelelim? Dün gece birkaç gün gece önce Başıbüyük'e gittik. En son gittiğimde Ahmet abi yanımdaydı. Ya buralar bomboştu dedim. Dolmuş Ersoy abi. Her gittiğimizde daha çok doluyor. Orada mı ders vereceğiz? Yarın hocalar da gider. Zaten üç tane beş tane hoca var. Hoca da yetişmiyor. Medrese de yok. Arapça medresesi açalım diyorum. Kimse oralı olmuyor. Bugün bir ticaret yapalım desem, iyi karı var desem on tane ortak çıkar bana. on tane ortak çıkar. O yüz tane çıkar bak. yüz tane ortak çıkar. Herkes para koyar. Ben de kazanayım, ben de kazanayım, ben de kazanayım. Hadi gelin bir medrese deyince yüz kişiden bir kişi çıkıyor. Hoca lazım. Elhamdülillah hafızı açtık. Hafız talebeler, hafızlar çıkıyorlar. Ha, Mustafa orada, Ali Yasin, aha burada. Bunlara şimdi bunlarla beraber olanlar var. Arapça okumaları lazım. Bu kürsüye çıkıp ayet, hadis okuyacak. Camide mihrabı dolduracak. İnsanlara tebliğ edecek, davet yapacak. Senin çocuğunu, öbürünün çocuğunu okutacak, dinini öğretecek hoca lazım. Hocaya ne lazım? Dersek olmaz. Askere nasıl lazım? Asker sınırı koruyor. Bizim İsmail Hoca'nın teşbihi. Asker nasıl düşmandan sınırı koruyor? Hoca da burada imanı koruyacak. Sana hakikati anlatacak. İslam'ı anlatacak. Ahiretten haber verecek. Seni de şeytandan koruyacak. Beni de şeytandan koruyacak. Hoca da bunu yapacak. El ulema ve resetül enbiya. Sen hocaya gerek yok dersen peygambere gider bu iş. O zaman peygambere de gerek yok. Peygamber diyor ki alimler peygamberlerin varisleridir. Allah peygamber göndermeyecek. O zaman peygamber varisi alimler gelmesi lazım. Bize dinimizi öğretecek, ahlakımızı öğretecek, ahireti hatırlatacak. Kim yetiştirecek bu alimleri? Tarladan yetişmiyor ki elma ağacı gibi ekesin, toplayasın elma, armut. To- to- Öyle olmuyor. Emek istiyor. Kaç yıl hafızlık yaptın oğlum? Ne kadar sürdü? Hazırlığıyla beraber ne kadar sürdü? İki sene bak bir, iki sene Bu çocuk yedi yirmi dört saat. yedi yirmi dört saat. Ha, pazar geldi, cumartesi gitti. Başında beklenildi, ilgilenildi, gözetildi, ders verildi. iki senenin sonunda, iki buçuk senenin sonunda bir hafız yetişiyor. beş sene, altı senede de molla yetişiyor, icazetli hoca yetişiyor. Hepsi yedi sekiz sene. Az iş değil ama lazım. Bedel istiyor. Bak bedel canını veriyor, gençliğini veriyor. Sen de vereceksin. Sen de akşamını vereceksin. Kur'an bilmiyorsun, her yerde geziyorsun. Kur'an'ı bileceğiz. Bunu kaç kere söyledim. Hiç kızmayın bana. Bu sefer biraz sert gidiyorum ama. Ha, iyi mi gidiyor? Tamam. Hiçbirimizin buradan, Kur'an'dan şey yok, torpili yok.